Abi öyle insanları siktir edin, tamam mı? Size diyorlar ya yok yapamazsın. Lan bak ben iki bin on dokuzdan beri YouTube'dayım, tamam mı? Ben yürüyemedim. Tamam mı? Son dört yıldır ben hiçbir yere gelemedim. Bir sürü kanal açtım, kapattım. Ee, örneğin ben, motivasyon videosu değil bu, kesinlikle bir disiplin ve arzu videosu. Çünkü her şey kafada bitiyor. Bak ben iki bin on dokuzda başladım. TikTok hesabım vardı. Money, e, onda suratımı göstermiyordum. E, YouTube'da içerik üretiyordum. P U B G videoları falan üretiyordum. İzlenmiyordu abi. Adım şeydi, Zovo. E, Zovo vardı. Umutcan on bir vardı. Öyle hesaplarım vardı iki bin on dokuzda. iki bin on dokuzda yaptım. iki bin yirmide yaptım. İzlenmedim. Abonem olmadı. iki bin yirmi bire girdim. Gene izlenmedim. Gene olmadı. Bıraktım. altı ay yapmadım. Usandım çünkü olmuyor lan dedim. Sonra iki bin yirmi ikiye girdim. Dedim bu yılda yapacağım. Bu yılda olacak dedim. Bu yılda olmadı. iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi ikide de olmadı. Sonra iki bin yirmi üçe denedim. iki bin yirmi üçte de yürümedim. Olmadı. Tutmadı amına kodumu kanal. Lan sonra fitness'a yazıldım. Tamam mı? Fitness'a yazıldım. Çocuğun birisi dedi sen çocuk çocuğa sordum ne iş yapıyorsun dedim. Çocuk okuyorum dedi. Ben de şey yaptım, ben de YouTuber'ım dedim. Aa, kanalın ismi ne dedi. Bekle, benle dalga geçti biliyor musun orada? Kanka e, <laughs> neye benle dalga geçiyorsun dedi çocuk. yüz otuz yedi tane abonem vardı o zaman. Şu an yirmi yedi bin yirmi sekiz bin tane abonem var. Bunun bazı orospu çocuklar bot diye. Evet bot amına koyun. Çünkü çekemiyorsunuz, bir orospu çocuğusunuz siz. Benim gelin bak, benle bir sıkıntısı olan varsa gelsin karşıma söylesin. Arkamdan konuşmasın yani. Ben kendime yemin ediyorum bu altı, e, altı ve on yıl arasında bak Allah Kur'an evreye çarpsın. Kendime gideceğim böyle büyük lüks bir Lamborghini mavi böyle kocaman. Böyle bak bu videoyu yeri açıp izleyeceksiniz. Şu an amatör bir YouTuber'ım ben. Biliyorum bir sıkıntılarım var. İzleyin abi, bu on yıl içinde benim Lamborghini'm olacak. Şimdi bana saldırmaya başladılar. Saldırsınlar. Analarını sikin buradan oraya kadar, tamam mı? Saldırın bana orospu çocuğu sana saldırın. Ben hepsini sikeceğim abi, yemin ederim. Bu, bu hayatta delinin oğlu akıllı olurmuş. Bu şekilde arkadaşlar. beş yıl ve on yıl içinde bakın. Açacağım bu videoyu. Bu videoyu da açacağım bu arada. E, kayda alacağım YouTube'da. Ben YouTube'a devam edeceğim. Bu hatta da YouTube'da fitness'a başlayacağız. E, bu kanalı fitness kanalına çevireceğim. İsmini değiştireceğim. Tamamen fitness. Motivasyon içerecek ya. Ege Fitness, laptoplu gezgin, ıvır zıvır şu. Seviyorum abi böyle konuşmayı, biliyor musun? Siz de başarın amına koyayım. Bak ben başardım. iki bin yirmi dörtte patladım. Tuttu. YouTube kanalım tuttu. Bu sefer tuttu. Tutmuyordu. Hiç izlenmiyordu amına koyayım. Bot diyorlardı. Bana ne demişti? Benim bir arkadaş vardı. Tanıdık. İsim vermeyeyim. Bana şey demişti. Sen kimsin amına koyayım? Seni kim izler? beş altı kişi, o da yenet senin gibi mal dedi. Benim şu an yirmi yedi bin tane abonem var. Benim videom bir milyon izlendi. Orospu çocuğu. Bak pes etmedim. Her gün attım. Videolar, saçma sapan videolar attım. Milleti linçledim. Millete küfür ettim. Evde gittim basketbol topunu yaptım. İzlenim diye izlenmedim. Gene olmadı. Instagram hesabı açtım, olmadı. Ama tuttu şu an. Ka- tuttu. Oldu ve ben sıkıldım YouTube'dan. Tamam mı? Tuttu. Tam istediğimi elde ettim. O şeyi aldım. O zevki, o tatmı aldım.
Çünkü ben bunu yapacağım dedim. Tuttu, oldu, yaptım, bitti. Çünkü zevkim bitti YouTube'dan, bir zevk almıyorum şu anda. Hobi olarak yapıyorum ben YouTube'u. Yani her şey kafada bitiyor. Orospu çocuğun birisi de fitness'ta demişti. Telefonla oldum orospu çocuğu YouTuber, ben telefonla YouTuber oldum. Telefonla yirmi yedi bin tane. Şu an bu videoda benimle dalga geçiyorsunuz. Geçin sizin ananızı sikip çatlayacaksınız orospu çocukları. Böyle lüks lüks Lamborghini'leri çekeceğim, mavi böyle güzel bir lüks araba. beş on yıl içinde bu videoyu açın, eğer yapamazsam gelin benim suratıma tükürün, ben de tükürün diyeceğim, böyle izleyeceğim. Tamam mı? beş on yıl arasında bak. Max iki bin otuz beşte, iki bin otuz ikide, Max iki bin otuz üçte Lamborghini en geç. Hep çalışacağım. O Lamborghini alacağım. Bana saldıracaklar biliyorum. Çünkü çok orospu çocuğu var etrafta. Ee, dost gibi görüşüp kahpelik yapıyorlar arkadan. Arkamızdan konuşuyorlar. Önümüze gelsin konuşsunlar. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, ben buradayım. Gelsin. Yerimi bilenler de var, gelsin. Alır o taklaya kaldırır kaldır kafasına vurur vurur siker öldürürüm kendisini de. Neyse, gerek yok. Kendinize iyi bakın. Artık bu kanal YouTube kanalı değildir. Saçma sapan içerikler bağırmak istemiyorum. Çünkü yeter artık, yoruldum böyle beş kuruş saçma sapan videolar çekmekten. Artık spor abi. Disiplinle güzel bir şekilde beslenme. Bakalım. İnşallah Lamborghini. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Mua.